Sevgili öğrencilerim, bugün sizlerle Anadolu'daki ilk yerleşim yerlerini ve o dönemde yaşayan insanların hayatını konuşacağız. Eskiden insanlar avcı toplayıcı olarak yaşıyordu. Yani yiyeceklerini doğadan topluyor, avladıkları hayvanlarla karınlarını doyuruyorlardı. Bu insanlar mağaralarda yaşıyor, taşlardan aletler yaparak hayatlarını kolaylaştırmaya çalışıyordu. Mesela Gaziantep'teki Şarklıkeper mağarasında çakmak taşından yapılmış aletler bulundu. Bu bize onların nasıl yaşadığını gösteriyor. Sonra zamanla insanlar yerleşik hayata geçmeye başladı. Bunun en eski örneklerinden biri Göbeklitepe. Şanlıurfa'daki bu yerleşim on iki bin yıl öncesine dayanıyor ve dünyada bilinen ilk inanç merkezi olarak kabul ediliyor. İnsanlar buraya yılın belirli dönemlerinde tapınmak için geliyormuş. Göbekli Tepe'deki taşların her biri on ila on dört ton ağırlığında ve insanlar bu taşları kilometrelerce öteden taşıyıp tapınak haline getirmişler. Bu, o dönemdeki insanların ne kadar zeki ve becerikli olduğunu gösteriyor. Bir başka örnek ise Çatalhöyük. Bu yerleşim ilk şehirlerden biri olarak kabul ediliyor. Burada insanlar evlerini kerpiçten yapmış, evlerine çatılarından merdivenle giriyorlarmış. Hatta evlerin çatıları hem yol hem de pencere olarak kullanılıyormuş. Çatalhöyük'te tarım yapılıyor, buğday ve arpa gibi ürünler yetiştiriliyormuş. Aynı zamanda hayvancılık da önemliymiş. Koyun, keçi ve sığır gibi hayvanları evcilleştirmişler. Çayönü'nde ise insanlar tarımla birlikte teknolojik gelişmeler yapmışlar. Obsidyen taşından ok ve mızrak uçları, bakırdan süs eşyaları ve aletler yapmışlar. Hatta ilk çömlekler burada üretilmiş. Çayönü insanları ayrıca hasır örerek günlük hayatlarında bu malzemelerden faydalanmış. Son olarak Hacılar Köyü'ne bakalım. Burada insanlar savunma duvarları olan köyler kurmuşlar. Bu duvarlar o dönemde güvenliğin ne kadar önemli olduğunu gösteriyor. Ayrıca tarım ürünlerini depolayacak yerler ve tahıl saklama alanları yapmışlar. Kerpiçten yapılmış evleriyle bu insanlar Anadolu'daki ilk mimari gelişimlere de öncülük etmişler. Gördüğünüz gibi Anadolu insanları sadece yaşamakla kalmamış, medeniyetin temellerini de atmış. Arkeologlar sayesinde bu bilgileri öğrenebiliyor, geçmişimize ışık tutabiliyoruz.
İşte bu topraklar dünya tarihine yön veren medeniyetlere ev sahipliği yapmış.